üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. Benimki bitti sen oku.
E bak alsana şunu beni.
Çekime baby gel otur. İyice kavra bele vur.
Sağında adam sağında.
Benim işim bu, ver onu. Koşarız ileri gele dur. Yakala treni peronu.
Bak gördüm gördüm.
Adamım adamı tanıdı, adamım ıdıdı hıdıdı fero bu. Bro merhaba sana bu müzik. Kaba saba sana der, kapa sana deki sus motherfucker. Evimiz sapa sapa, rapimiz akar akar FIFA PES. Afrika Shakira baka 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 kararır üzüm üzüme. Ben Fero büyüyor günü gününe. Kimseye his yok körü körüne. Hak edene respect, gide kölüme. Gide kölüme, hadi gide kölüme. Her zaman engel çıkar önüne. Bak işine sen boy, güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. Dangerous suları Los Angeles kuralı. Angeles olan ölür, ben değil oralı. Çok şükür rap müzik kim ise bulanı. Bugün Etiler, yarın Ankara Tunalı. Gelmedi bunalım, ben Fero duradım.
Abi
Dedirtmeden bırakırım kel Fero bunadı. Dolar gibi yükselen zenciye bir bakın.
ben kadro çektim ya güce güce.
Önce karakter nigga, siktir etti papı. Bir takımım yok homie, kardeşimiz çok. Protein dışında da açlığımız yok. Onunla bununla yarış yapıp olamazsın bok. Sana maraton nigga, benim için çok. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil. üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki bi gibi gi.
Tabureden ben işlem yapabiliyor muyum?
Yalan olur birikimin, göremez işini bir iki bin.
Biraz
Dedim hip hop iyi fikir, iyi gelir be bir iki mil.
Eyvah.